Şimdi tekrar yurda dönelim. Enteresan bir kaçırma olayı var. Fidye için kaçırma. Lüks bir otomobilin içindeki iki kardeş. Belli ki halleri vakitleri yerinde. Ve çete üyeleri işte o iki kardeşi kaçırıyorlar ve zor kullanıp ortaklarının da yerini öğreniyorlar. Onu da kaçırıyorlar. Ondan sonra bütün planları bozuluyor, alt üst oluyor. Peki ama nasıl? Cevabı haberde.
3 kişiyi kaçırdılar, rehin aldıkları küçük kardeşin hayatına karşılık fidye istediler. Plakasız bir otomobille gelen 5 genç iş yerinden çıkan 21 ve 23 yaşındaki iki kardeşi silah zoruyla arabaya bindirerek kaçırdı. Zorbalardan ikisi küçük kardeşi başka bir araca bindirip bilinmeyen bir yere götürdü. Abisine kardeşini bir daha görmek istiyorsa 15 milyon lira getirmesi gerektiğini söylediler. 3 zorba abiyle fidye pazarlığı yaparken orman yolunda denetim yapan polisler aracı durdurdu. Kaçırılan abi polislere başına gelenleri anlatınca üzerlerinden bir tabanca çıkan 3 zorba gözaltına alındı. Hemen sorguya alınan zanlılar arkadaşlarının küçük kardeşi götürdüğü yeri de itiraf etti. Adrese baskın düzenleyen polis 15 milyon fidye istenen küçük kardeşi de kurtardı. Yakalanan 5 fidyeci ise sevk edildikleri adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi.